Allah'ım mübarek cuma akşamı bağışlanmamış bir günah bırakma ya Rabbi. Dertlilere deva ver ya Rabbi. Yüzlerini güldür ya Rabbi. Ailelerini sevindir ya Rabbi. Hastalar var, engelli kardeşlerimiz var, dua istiyorlar. Şifa ver ya Rabbi.
Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diyelim yahu. Diyelim yahu. Allah emrin tutalım, rahmetine batalım, bülbül gibi ötelim. Allah Allah Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah diye.